Ömer çağırdın mı anneciğim asansörü? Hadi aç bakalım kapısını. Asansörümüz gelmiş, evet. Hadi açalım, binelim.
Açıda gidelim.
Bin bakalım. Hadi şimdi basıyoruz. Kaça basacağımızı biliyor musun? 4'e basacaksın. Gel sen bas bakalım. <gasps> Işık söndü Ömer. Gel çabuk basalım. Çabuk bas bas. Aa, 8'e bastım yanlışlıkla Ömer. <gasps> Nasıl iptal edeceğiz bunu şimdi? Bir dakika, bilmiyorum ben.
Bir.
Ay, buna bassak açılmaz ki. Yanlış kata çıkıyoruz Ömer. Ne yapacağız şimdi?
Altı
Yanlış kata çıkıyoruz. Işık sönünce karıştırdım anneciğim. Eyvah eyvah. Neyse tekrar geri ineceğiz, tamam mı?
Tekrar gidelim.
Evet, 4'e çıkmamız gerekiyordu çünkü. Hadi sen şimdi 4'e bas, tamam mı?
Götürü.
Hadi gel bas, 4'e bas. Geldik şimdi. 8'e geldik. Ay Ömer, ışık söndü. Sen niye 3'e bastın? 4'e çıkacaktık Ömer. 4'e inecektik. Neden 3'e bastın anneciğim? Gene yanlış iniyoruz ya. Olamaz. Üf. Neyse tamam. Bir daha 4'e çıkacağız artık. 3'e gidiyoruz. Niye 3'e bastın? Yanlış mı oldu? Işık sönünce göremedin değil mi? Heh, 3'e geldik. Şimdi tekrar 4'e basacağız, tamam mı anneciğim? Bu sefer yanlış basma ama. Şimdi 4'e basıyoruz. Anlaştık mı? Işık söndü Ömer. Ömer çabuk bas. 4'e bas anneciğim. Işık söndü. Uf. Çabuk bul anneciğim 4'ü. 4'ü bul bas. Evet.
İki adı.
Ömer 1'e basmışsın. Ben sana 4'e bas dedim. Neden öyle yaptın?
Tadımaz.
Ay bir türlü ulaşamıyoruz gideceğimiz kata. Niye böyle oldu?
Çıkıyor.
4'e basacaktık. Çok çabuk ışık sönüyor. Eyvah eyvah.
Telefonum bir gitmiş.
1'e indik yine, olamaz. En iyisi ne yapayım biliyor musun? Ben basayım, sen basmayı bilemiyorsun. 4'ü bilemiyorsun galiba daha. Bak 4 şu anneciğim, bak. Şuna basıyoruz, tamam mı? Sonunda basabildik nihayet. Nihayet başarabildik 4'e çıkmayı arkadaşlar. Nihayet. Çıkıyoruz şimdi artık, yaşasın.